Herkese merhabalar. Knight Kılavuzu'na hoş geldiniz. Bu videomuzda CZ'de Cardinal Farm yaptık. Bu slotta pek fazla farmlayan kullanıcı olmadığından günün her saati yapabilirsiniz. Buradan kasacağınız Jewel'lar Belloa'da tanesi 10K'ya dönüştürülebiliyor. Biz de tam olarak bu yöntemi kullanarak farmda avantaj sağlayacağız. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Slotun yan tarafında Envy boss'u bulunmakta. Bazı zamanlar buraya karşı ırk gelebiliyor. Yani tek sorununuz bu olabilir. Bunun dışında pek fazla KS atan olacağını zannetmiyorum. Ben kastığım çöpleri bankama atıyorum. Siz VIP key kullanırsanız slottan çıkmamış olursunuz. Slotumuz 1920 mana potu atmakta. Bu sebeple tek maliyetiniz can potu olacak. Tabi DC premiumunuz varsa HP potu almak da sizlere fazla bir zarar vermeyecektir. Zaten tek kardinal ortalama 1K coin dropladığında o sorunumuz da ortadan hemen hemen kalkmış oluyor. Evet, 30 dakikalık farmımız bizlere 2 adet MS ve epey fazla çöp dropladı. Şimdi gelin bunları satalım. İlk satışımız bizlere 1M 172K verdi. Bakalım diğer çöpler ne kadar edecek.
Bunlar da 1M 147K daha vermiş oldu. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Şimdi Bellua'ya ışınlanalım. Evet, buradan da 1M 100K almış olduk. Hesabımız toplamda 3M 420K olmuş oldu. Gelen Monster Stone'lara video uzamasın diye girmiyorum. Farmımız bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi farmlar, hoşça kalın.